Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Koreli K-pop idolleri bildiğiniz üzere ekran başında gördüğünüz herhangi bir yerde, sosyal medyada, etkinliklerde performans sergilerken her zaman makyajlılardır ve makyajsız doğal hallerini görmek biraz zordur. Ama Rose paylaşmış olduğu bir on saniyelik videoda yüzünü mendille silip gerçek doğal yüzünü blinklerle paylaşıyor. O videoyu izleyelim.
Girls like me don't cry. Girls like me pretend we don't cry.
Rose gerçekten çok özgüvenli ve yüzüne güveniyor ki zaten güvenilecek bir yüze sahip çünkü doğal hali bile çok güzel, Barbie bebeklere benziyor. Sizler konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.